Şöyle kazaklara bakalım. Gördüğünüz gibi çok şık kıyafetler. Omuzdan böyle zımbalı hoş bir tişört. Uzun biraz tunik tarzında. Çok güzelmiş. Ne kadarmış fiyatı? Bakmadan geçtim. Fiyatını da sizlere göstereyim. X large 800 lira bunun fiyatı. Bir tane de buradan bunu göstereyim. Bu da çok tatlı, yıldızlı. Görüyorsunuz. Çok şık. Bu ne kadarmış? Bunu da hemen size göstereyim. X large baktığım beden 800 lirada bunun fiyatı.
6 numaralı kasamız müsaittir.
Bir de buradan morluya bakalım. Bu da çok tatlı. 800 lira. Medium. Görüyorsunuz. Saç örgüsüyle koldan böyle omuzdan inmiş aşağıya doğru veren böyle bir modeli var. Çok şık. Gösteriyorum uzaktan da. Şöyle geliyorum. Şurada çok şık yine bir ceketimiz var. Ne kadar tatlı. Kuzu yününden böyle parlak düğmeleri var. 800 lira fiyatı. X large. Şurada tatlı bir yine bluzumuz var. Bunu da size göstereyim.
6 numaralı kasamız müsaittir.
Ne kadarmış large'dır elimdeki. Fiyatın şeyine de bakalım fiyatına. 700 lirada bunun fiyatı. Geri yerine asalım. Çünkü insanlara sıkıntı yapmadan çekmeye çalışıyorum. Çalışanlara yazık diyorum. Şöyle hoş bir bluz yine. Angora'nın yumuşacık örgüsü. Small ve fiyatı 700 lira. Bunu da asalım geri yerine. Şimdi başka taraftan bakıp gezelim.
5 numaralı kasamız müsaittir.
Kırmızı etiketiyle sarı, çok tatlı bir sarı rengi var. 500 lira bunun fiyatı. Yine burada kırmızı etiketli 800 lira. Parlak düğmeleriyle medium beden gösteriyorum. Burada yine kırmızı etiketimizle 500 liraya düşmüş bu da.
Şöyle gösteriyorum. Çok şirin. Şöyle kahverengi kabanlar uzun. İçi filan çok güzel. Fiyatına kadar diye bakalım. Bulursam size hemen göstereceğim. 2100, 2200 liradan 1800 liraya düşmüş bunun fiyatı. Şöyle geziyorum yine. Yine parlak düğmeler. Böyle çok güzel bir kısa ceket. Bu da indirime girmiş. 560 liraya. Burada cepler var. Süs olarak konmuş. Çok da şık. Bir de şuradan şunu gösteriyorum. Kırmızı etiket. 500, 550 liraya da bunun fiyatı. Burada da bordo rengiyle şirin 400 liraya olan large parlak düğmeleriyle yine güzel bir ceket.